Bu sözler sıradan bir konuşma değil, nefretin ve şiddetin anlatısının dili. Sosyal medyada özgürce söylenen bu cümleler aslında bir toplumun empati eğitiminin gözler önüne seriyor. Öldürmekle övünmek. Bu dil yalnızca savaş alanında değil, günlük hayatta da işgalci için bir norm haline gelmiş durumda. İsrail'i birçok vatandaşın hem sosyal medyada hem de gerçek yaşamda Filistinlilere, daha doğrusu kendi dinlerinden, ırklarından olmayan kişilere karşı göstermiş oldukları kabul edilemez bir tutum, bir tavır mevcut. Bu düşünce yapısı aslında Tevrat'tan yola çıkarak, Tevratın yanlış yorumlanmasından yola çıkarak kendilerini seçilmiş topluluk olarak görmekte ve diğerlerini kendileri dışındakileri önemsememekte burada aslında sadece önemsememek de değil, diğerlerini kendinden daha düşük ve değersiz görüyorlar şu. Buna biz şey diyoruz, dehumanizasyon diyoruz. Bu dehumanizasyon dediğimiz şey, bir insanı ya da bir grubu insan olarak değil, aşağı bir varlık, nesne veya hayvan olarak görme ve ona öyle muamele etme sürecine biz dehumanizasyon diyoruz. Karşındakinin insana özgü duygularını, haklarını ve acılarını yok saymak oluyor. Şimdi birini dehumanize ettiğimizde onun acı çekebileceğini, onun insani duygularını, umutlarını, insancı haklarını e, bunlara sahip olduğunu görmezden gelmiş oluyoruz. Onu bizden daha farklı, aşağı hatta zararlı olarak kodluyoruz. Ve bu durumda karşı tarafa ona zarar vermeyi, işte hakaret etmeyi, şiddet uygulamayı, onu dışlamayı Psikolojik olarak daha kolay hale getirmiş oluyor. IDF, Israeli Soldier. How many Palestinians have you killed? What? How many Palestinians have you killed? Twenty. I don't know what is uh, Palestinians. I know Hamas. In Gaza there is not civilians. İsrail'e birçok sosyal medya kullanıcısının böyle Filistin halkıyla ilgili söylediklerine bir bakın. Ee, sadece Kendilerine güya vaat edilmiş toprakları almak için bir soykırım, bir mücadele sürdürmüyorlar e, muhataplarını. Yani oradaki Filistin halkını e, sadece yok etmeyi değil, aynı zamanda onları insan olarak küçültmeye, değersizleştirmeye ve onlarla dalga geçmeye de çalışıyorlar aslında. Dehumanizasyon dediğimiz şeyin bir sonucu da empati kırılması dediğimiz şey oluyor.

Alba, Shalom, Stein, Büyük bir çoğunluğu o Gazze'lilerin parçalanmış bedenlerine baktığı zaman, ölü bedenlerine baktığı zaman, onların bunu hak ettiğini söylüyorlar. <laughs> Why? What are they Because doing? People in Gaza. People in Gaza need to die. Dijital platformlarda nefret söylemlerinin bu ölçüde özgürce ifade edilmesi psikolojik ve toplumsal açıdan şiddeti normalleştiriyor ve çoğu zaman da teşvik eden bir işlev görüyor. İnsanlar sosyal medyada sürekli aynı söylemleri gördüğünde işte o yankı odası dediğimiz kavram bunu gördüğünde herkes böyle düşünüyor, algısı oluşuyor. Birbirlerine bakıyorlar ve herkes böyle düşünüyor. Bakıyorlar. Bir kişi bile bunu yapsa, onu söyleyen binlerce kişi herkesin böyle düşündüğü algısına e, kapılıyor. İşte bu, buna normatif etki diyoruz. Yani e, işte, bu söylem yanlış bile olsa sık tekrarlandığı için e, önümüze çok sık düştüğü için bu söylem e, doğruymuş gibi algılıyoruz ve bu sayede de nefret söylemleri e, olağan bir iletişim tarzı haline geliyor. We, like, 30, Do you know half of the people that you in Gaza are kids? The average age is five years old of the kids Where that are? were. Tevrat'a dayandırarak bunu söylüyorlar bazen. Kendilerini daha ayrıcalıklı bir konuma koydukları için diğer insanlar üzerinde üst düzey bir e, narsistik kırılma aslında bu üst düzey bir antisosyal e, kişilik bozukluğu aslında e, bu bu bir delilik şu an yaptıkları şey aslında yani normal şartlar altında sağlıklı bir insanın sağlıklı bir ruh sağlığına sahip insanın e, göstermeyeceği yapmayacağı eylemleri şey, şeyleri e, yapıp e, ve, ve bunlara inanıyorlar ve bunlara alkış e, tutuyorlar şu an e, tüm dünya hep bir ağızdan e, onların bu hastalıklı görüşlerini onların bu hastalıklı eylemlerini onların bu e, soy kırımını onların yüzüne karşı e, haykırıyor haykırıyoruz e, Umarım ki bir karşılık bulacaktır. IDF askerlerinin sözleri bireysel bir tavrın ötesinde sistematik bir zihniyetin dışı vurmuyor. Empatinin zayıfladığı bu dil, işgalcinin kendi gerçekliğini ortaya koyuyor.